Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dersimiz Bulgarca alfabe. Bulgarca Hint-Avrupa dilleri ailesinden Güney Slav dillerine bağlı bir dildir. Bulgaristan'ın resmi dilidir. Bulgar alfabesinde 30 tane harf vardır. Ve herkesin de bildiği gibi yeni bir dil öğrenmenin ilk adımı o dilin alfabesini öğrenmek. Ve ilk harfimizle başlayalım. İlk harfimiz A. Avtobus. Her harfe de birer tane kelime verdim size. Avtobus ve parantez içinde de Bulgarca okunuş yazıyor. Avtobus, otobüs. İkinci harfimiz B. Baraban. Baraban. Davul. Üçüncü harfimiz V. Vlak. Vlak. Tercümesi tren. Vlak. Dördüncü harfimiz G. Gıba. Gıba. Mantar. Gıba. Bir sonraki harfimiz D. Dete. Dete, çocuk. E. Elha. Elha. Çam ağacı. J. Jaba. J. Jaba. Yani kurbağa. Bir sonraki harfimiz Z. Zaek. Z. Zaek. Tavşan. İ. İgla. İgla. Yani iğne. İkratko harfimiz var. İkratko. Yoga. Bu şekilde okunuyor. Yoga. Yoga. Tercümesi yine aynı şekilde yoga. Bir sonraki harfimiz K. K harfi. Kon. Kon. Yani at. L. L. Lıf. Lıf, aslan. Sonra M harfi geliyor. M. Meçka. Meçka. M harfi. Ayı. N. Noş. N harfimiz noş. Tercümesi bıçak. Noş.
O harfi. O. Очила. Очила. Gözlük. P harfi. P. Payak. Payak. Örümcek. R harfi. R. Riba. Örneğimiz riba yani balık. S. S. Slınce. Slınce. Güneş. Slınce. T harfi. T. Topka. Topka yani tercümesi top. U harfi. Uçenik. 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 Öğrenci. F harfi. F. F. Fener. Fener. Türkçesi yine fener. H, H harfi. H. Hlyap diye okunuyor burası. Hlyap. Hlyap. Ekmek. Ekmek, hlyap. Bir sonraki harfimiz T. T. T ve S gibi okunur Türkçe'de. T, S. Tsvete. Tsvete. Çiçek. Tsvete. Bir sonraki Ç. Ç harfi. Çadır. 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 Şemsiye. Ş harfi. Ş. Şapka. Şapka yine aynı şapka. Bir sonraki harfimiz Şt. Ş, T, Şt. Ştırkel. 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 Yani leylek. I harfi I. Igıl. Igıl. Köşe anlamında ıgıl. Ermalak harfi. Ermalak. Şoför. Şoför. U harfi. U. Yutiya. Yutiya. Ütü. Ve son harfimiz Ya. Ya harfi. Yagoda. Yagoda. Çilek. Ve şimdi de tüm harfleri görüyorsunuz buradaki resmimizde. Bulgarca'da büyük harf, küçük harf yan yana verilmiş şekilde. Bu şekilde gösteriyorum çünkü Bulgarca'da iki yazı tipiyle karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Resmi ve evraklarda, gazetelerde, dergilerde, kitaplarda, internet sitelerinde gibi birçok yerde peçatni bukvi kullanılıyor. Yani basın yazı diye geçiyor. Peçatni bukvi.
Ama çoğu insan bir şeyler yazarken de el yazısı kullanıyor. Yani ръкописни букви. Ръкописни букви, el yazısı. O yüzden burada iki tip yazı şekilde yazacak şekilde verdim. İsterseniz şimdi de tekrardan bu tabloya bakarak Bulgarca alfabesini bir tekrarlayalım. A. Bakın hem A печатни букви var hem de el yazısı olarak var. Hem büyük harfler var hem de küçük harfler var. A, B, V, G, D, E, J, Z, I, I kratko, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, Ç, Ç, Ş, Ş, I, R malak, U ve Ya. Ve şimdi buradaki şt harfi, Bulgarca'da şt harfi eşittir Ş artı T. Yani sesleri o şekilde çıkıyor bu şt harfin. Sesleri Ş ve T. Şt okunuyor. Şt. Bir sonraki harfimiz Ya harfi. Ya harfi eşittir i kratko artı A. Yani ya. Ya sesleri çıkıyor bunu söylerken. İ kratko ve A. Ya. İ kratko da y diye okunur. Ya. A ile birleşince ya oluyor. O da eşittir ya harfi. Bir sonraki harfimiz U. Burada da gördüğünüz gibi U eşittir i kratko artı U harfi. Yani Y, U. U sesleri. Y, U birleştiği zaman U harfi verir. U, U. Şimdi burada gördüğünüz harf ermalaktı. Ermalak. Bu harfin sesi yok. Ama onu O ile kullandığınız zaman hemen arkasında, ki bu her zaman bu şekilde yazılır. Her zaman bu O ile gider. Onu O harfiyle kullandığımızda şu şekilde oluyor. Ermalak i O diyoruz. Yani ermalak ve O harfi. O zaman da şu şekilde görünüyor harfimiz. İki tane de örneğimiz var isimler üzerinden. Vanyo ve Petyo yazılışı. Vanyo, Petyo.
Az önce verdiğim örnekteki gibi de şoför vardı. Yine orada da dikkat ettiyseniz bu ermalak oyla yazılıyor. Şoför diye. Çünkü bu harfler aslında tek tek harf ama iki sesli harfler. Bir harf ama iki sesi var. Şt gibi, ya gibi, yu gibi, t gibi o şekilde. Ve bir sonraki videomuzda harfleri öğrenmeye ve tanımaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.